Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yeni videomuzda sizlere gemiyle ilgili çalışmak için liman cüzdanı çıkarmak, bunun için kursa gitmek, Türkiye'deki en güzel kursları sizler için değerlendirip sizin dolandırılmanızı engelleyerek daha uygun fiyatlarla daha güvenceli, hatta kurs sonrasında size de bizim tarafımızdan iş ve staj yardımı destekli güzel kurslarla anlaşmalar yaptık. Biz uygun fiyatlara kursiyer gönderiyoruz. Onlara yardımcı oluyorlar. Biz de bizim tarafımızdan kursa gönderilen arkadaşlarımıza iş bulmakta, staj bulmakta daha fazla yardımcı oluruz. Tabii ki tüm arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Ama bizim adımızda kursa giden arkadaşlarımıza yardımlarımız biraz daha fazla oluyor. Çünkü iyi bir kursta iyi bir eğitim almalarını sağlıyoruz. Arkasından da iş desteği sağlıyoruz. Fakat bu iş desteği kesinlikle iş garantili diye düşünmeyin. Size kim iş garantisi veriyorsa yüzde doksan dokuz yalan söylüyordur. Sizin paranızı alıp ondan sonra size bay bay. Çok arkadaşımız var böyle dolandırılmış. O yüzden kurs seçeceğiniz zaman bize danışmadan, bizim aracılığımız olmadan kurslara yazılmayın arkadaşlar. Kursların değişik zamanlarında tuzakları, planları oluyor arkadaşlar. Bunlara da aldanmayın. Size, size en yakın kurs yerinde yardımcı olalım. Evinize en yakın kurs yerini size tavsiye edelim. Gerçek kursa gidin, gerçek liman cüzdan alın ve gerçek işiniz için, stajınız için biz size yardımcı olalım. Evet, kurslar haricinde okullarını okuyan arkadaşlar, denizcilikle ilgili okulunu okuyan arkadaşlarımız liman başkanlıklarına başvurarak zorunlu sertifikalarını eğer okulları veriyorsa, vermiyorsa gene bu kurslar vasıtasıyla size temin ediyoruz. Arkasından denize başlıyorlar. Stajları, sonra da normal hizmetleri. Üniversitelerini bitirenler de aynı şekilde arkadaşlar okulu bitiriyorlar. Genelde üniversiteler bütün zorunlu sertifikaları veriyorlar.
Batu! Batu!
Evet, zorunlu sertifikaları veriyorlar. Onlar için ayrıca bir ücret vermiyorsunuz. Goç belgesi dahil. Bunun haricinde eğer arkadaşlarımız kursa gitmeden, okul okumadan zabit olacaklarsa o zaman da yapacakları şey yabancı liman cüzdanı çıkarmak.
Batu!
Yabancı
Buradayım burada. Adam buldun mu diye sordu da Suvar Bey.
liman cüzdanı çıkarırken arkadaşlar dikkat edilmesi gereken şey iki yıllık hizmeti olan arkadaşlar, öncelikle personel çıkaracak olanların
Tamam şurada.
Bilgilerini atıyoruz. Yağcı, gemici çıkaracak olanların direkt alabiliyorlar. Eğer zabit olarak alacaklarsa üçüncü kaptan ya da üçüncü çarşı uzak yol, o zaman iki yıl hizmet gerekiyor arkadaşlar. Eğer ikincilik alacaklarsa üç yıl üçüncülük yapmaları gerekiyor. Çarşıbaşılık, kaptanlık alacaklarsa üç yıl gene ikincilik hizmetleri yapmaları gerekiyor. Honduras'la ilgili şu an Türkiye'nin ve dünyanın en uygun fiyatlarını biz veriyoruz arkadaşlarımıza. Liman cüzdanlarının emniyetle kendilerine teslim edilmesi.
Çok gittin.
Liman cüzdanı alan arkadaşlarımıza da iş bulma konusunda da detaylı yardımcı oluyoruz. Danışmanlık, iş bulma, tüm desteklerimiz onlarla beraber oluyor arkadaşlar. Yabancı ehliyetler neler var? Cook Island var, Honduras var, Liberya var, Panama var, Malta var. Tabii ki Türk ehliyeti hepsinden daha kıymetli. beş senede bir bitmez. beş senede bir sene hizmet verirseniz aynı liman cüzdanını tekrar yenileyebilirsiniz hizmetinizi de. Eğer beş senede bir sene hizmet gösteremezseniz bu sefer liman cüzdanınız bir geri gelir. üç aylık bir hizmet gösterdiğinizde tekrar eski yeterliliğinize geri dönersiniz. Yabancı ehliyetlerle eğer mesleğiniz iyiyse güzel paralar da kazanırsınız arkadaşlar. Şu an Honduras'ta gerçekten çok uygun fiyatlar verdik. Eğer bu kampanyayı devam ettirebilirsek gücümüz yettiğince iki bin dolarla üç bin dolar arası fiyatlarımız var. Arkadaşlarımıza bu hizmeti vermekten gerçekten gurur duyuyoruz. Her iş dalında baktık ki dolandırıcılar var. İnsanları kandıranlar var. Teknik bilgiye destek vermeyenler var. Onların paralarını çalanlar, çırpanlar var. Biz bunları hepsini aradan ekarte etmek için sizlere desteğimizi vermeye başladık. Yabancı ehliyetlerde arkadaşlar <clears throat> hangi bayraklarda geçtiği önemli. Kendi bayrağında zaten direkt çalışıyorsunuz. Kendi bayrağı değilse, farklı ülkelerin bayrağı ise gideceğiniz gemi endorsement alınıyor arkadaşlar. Endorsement o gemi, yani o bayrakta çalışma uyumluluğu. Endorsement'ı aldığınız zaman o gemide çalışabiliyorsunuz. Bunları da firmalar ayarlıyor. Liman cüzdanı, yabancı liman cüzdanı sizin de almanız gerekiyor.
Az önce anlattığım rakamlar çok komik rakamlar arkadaşlar. Ama piyasadaki fiyatlar dört bin beş yüz ile beş bin beş yüz altı bin dolar arası. Honduras ve Cook Island. Yani Cook Island altı binden aşağı vermiyorlar şimdi, altı bin altı bin beş yüz dolar. <clears throat> Liberya on üç bin beş yüz dolar. Panama şu an sıfırdan vermiyor. Yenileme yapabiliyorsunuz. Panama yedi bin yedi bin beş yüz dolar civarı. Bunların hepsini biz yapıyoruz arkadaşlar. Cook Island, Panama, Liberya. Fakat fiyat bakımından şu an en uygun verebildiğimiz fiyat Honduras'ta. Diğerlerinde de fiyatlarımız birçok işten iyi ama iddialı olduğumuz fiyat Honduras ehliyetleri. Honduras'ın geçmediği <clears throat> bayraklara dikkat etmeyin arkadaşlar. Siz geçenlerde çalışın. Yani bir yabancı ehliyet aldığınızda bütün yabancı bayraklı gemilerin hepsinde çalışacağınız diye bir kural yok. O yüzden piyasada oldukça farklı bayraklarda gemiler var. Bazı gemiler tüm liman cüzdanlarını kabul ediyor arkadaşlar. Hangi liman cüzdanınız varsa, eğer o geminin bayrağında değilse cüzdanınız, endorsement alıyorlar, çalışıyorsunuz. Kendinizi yetiştirirsiniz. <clears throat> Ama ben ille Liberya alacağım derseniz Panama, Malta'da da geçiyor arkadaşlar. Şu an için fiyatı on üç bin beş yüz dolar. Geçenlerde kampanyamız vardı. <clears throat> dokuz bin dolara yapıyorduk. Çok kısa sürdü. Fiyatlar bir anda yükseldi. on üç bin beş yüz dolara çıktı. Şu anki fiyat değişmezse on üç bin beş yüz dolar. Ne kadar <laughs> çok bayrak <laughs> geçsin istiyorsanız o kadar para vermeniz gerekiyor. Yani az paraya çok bayrakta çalışmak yok arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Aracının aracısı, aracının da aracısı var. Siz elinizden geldiğince yabancı ehliyet alacaksanız kaynağından almaya çalışın. Türkiye'deki kaynağı biziz arkadaşlar. Yani Türkiye'de artık dolandırıcıların, sahtekarların, bu işten çok para kazanıp artık şımaranların, telefonda bir soru sormak istediğinizde ukalalık yapanların elinden artık bu imkanları almak gerekiyor arkadaşlar. Sizin sayenizde çok zengin oldular ama size hava atıyorlar. Bir şey sorsanız ukalalıkla karşılaşıyorsunuz. Sizin sorunuza göre değil, özel hazırlamış olduğu genel kitap gibi on on beş sayfa, yirmi sayfa, elli sayfa yazıyı atıyorlar. Siz zaten işi bilmiyorsanız arkadaşlar onun işinden çıkamıyorsunuz. Sonra da seninle mi uğraşacağım deyip bir de terbiyesizlik yapıyorlar.
Bu adamlara artık fırsat vermeyin arkadaşlar. Hem paranızı kaptırmayın. Bunlar profesyonel değil, bunlar profesyonel dolandırıcı, soyguncu. Liman cüzdanı da veriyorlar ama yani bu adamlara artık kendinizi yoldurmayın. Siz yolunacak kaz değilsiniz. Zaten denizcilik zor, meşakkatli bir meslek. Bu mesleği de hakkıyla yapın. Bu mesleğin de kursa mı gideceksiniz? Bize danışmadan gitmeyin. Liman cüzdanı mı alacaksınız? Bize danışmadan gitmeyin. Okulunu mu okuyacaksınız? Stajını mı yapacaksınız? Meslek tercihleriniz mi olacak? Bize danışın. Biz elimizden gelince yardımcı olacağız. Ekibimizi arttırıyoruz arkadaşlar. Ben aynı zamanda denizlerde çalışıyorum. Karada da Yeniden Refah Partisi'nde genel merkezde ve il yönetiminde görevlerimiz var. Oldukça yoğun olduğumuz için size yetişemezsek diye WhatsApp ve Telegram iş gruplarımızdan size iş için oluşturduğumuz gruplarda firmaların personel müdürleri ve aynı zamanda aracı kurumlar, burada bizim yönetici atadıklarımız, dürüst, güvenilir olanlar iş ilanları paylaşıyor. Sizin adınıza üç yüz civarında firma ve aracı kuruma bilginizi atıyoruz. Sizin adınıza iş araştırıyoruz. Yeter ki siz bize mahcup etmeyin. Biz sizin en güzel kursları, en güzel liman cüzdanları ve en güzel işlere sahip olmanızı istiyoruz. Denizcilik sınavları, hizmetleri, TOEFL, GASM sınavları nasıl hazırlanırım, daha kolay nasıl veririm diye sorularınız olursa her konuda ilgili profesyonel kişilere, firmalara sizi tanıştırırız. Onların hazırladığı soru bankalarıyla GASM'ın sınavlarına, Y D S TOEFL sınavlarına rahatlıkla verebilirsiniz. Yeter ki çalışın arkadaşlar. Çalışmak sizden, destek olmak, yol göstermek, yön göstermek bizden arkadaşlar. Denizcilik sizin özveriyle çalışırsanız yapabileceğiniz, özveriyle çalışmazsanız uzak durmanız gereken bir meslek. Gördüğünüz gibi gemideyiz. Uzun zamandır böyle sohbet videoları, size uzun anlatımlı videolar yapamıyorduk. Artık fırsat buldukça, istirahatimizden zaman buldukça, tabii ki istirahatimizden de kısarak, işimizi de aksatmadan sizlere bilgi verici, yön verici, tavsiye edici bütün çalışmalarımız olacak.
Özellikle YouTube kanalımızda üç bin üzerinde video ile ve diğer sosyal medyalarımızda binlerce video ile size denizi, deniz hayatını, yurt dışını, bu arada tabii ki sadece çalışmıyoruz. Kanalımızın adı Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı arkadaşlar. Özellikle böyle koyduk. Bazı arkadaşlar deniz hayatı diye koymamızı söylediler. İyi ki denizci hayatı diye koymuşuz. Deniz hayatı deseydik sadece denizle sınırlı olacaktı. Denizci hayatı dediğimiz için biz denizde çalışırken de denizciyiz, karada çalış, karada yaşarken de denizciyiz. Karadaki tatillerimizi, hayatımızı, yaptıklarımızı da karada gösteriyoruz. Denizdeyken, geminin üzerindeyken, yurt dışındayken yaptıklarımızı da aynı şekilde yurt dışında gösteriyoruz arkadaşlar. O yüzden kanalımızı, videolarımızı seyretmeden, bize danışmadan yanlış kararlar vermeyin. Dolandırıcıların tuzağına, oltasına düşmeyin. Bu sektörde çok dolandırıcı var arkadaşlar. Şu an çok şükür iki bin ondan beri denizci arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Türkiye'de ve dünya genelinde arkadaşlar, sadece Türkiye'de değil, tüm dünya genelindeki denizci arkadaşlarımıza, denizcilik firmalarına, crew manager'lara, simsarlara, aracılara yardımcı oluyoruz. Evet, ayrıntılı anlatacağımız bir konumuz daha var. Aşçıbaşım gel. Gel gel bir tanıştırayım arkadaşlarımızı. Gel, utanma, çekinme, gel ya. Evet, yakışıklı aşçıbaşımız utandılar. Ben de o zaman yayını kısa keseceğim arkadaşlarımıza senin yüzünden anlatacaklarımı bırakacağım. Aşçıbaşımız gelmedi diye. Evet arkadaşlar, ehliyetlerden bahsettik. Bir sonraki videomuzda gemi alma, gemi satma, armatör olma, brokerlık gibi bazı konulardan bahsedeceğiz. Birbirinden farklı konularda anlattığımız anlatımlar arkadaşlar çok önemli. Yönlendirmeler çok önemli. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Sessiz bir ortamda anlaşılacak şekilde dinleyin. Gerekirse ikinciye, üçüncüye tekrar edin. Gemiye gitmeden önce videolarımızı hard disklerinize indirin. Eğer kendiniz bir kanal açtıysanız arkadaşlar bana sormanıza gerek yok. Bu videomu da delil olarak kullanabilirsiniz. Açtığınız kanal gayri ahlaki değilse, onu tabii ki baştan söylemem lazım. Yasa dışı değilse, topluma güzel içerikler yapıyorsa, faydalı kanallarsa o zaman Tüm sosyal medyalarımdan, YouTube kanalım dahil olmak üzere indireceğiniz videoların hiçbirisinde telif hakkı yoktur arkadaşlar. Yeter ki doğru ve güzel yerde kullanın. Fayda için kullanın, insanlara iyilik için kullanın. Biz sizler için varız. Sizlerle beraberiz. Dünyanın her tarafında da bunu beraber başaracağız. Yabancı ehliyete sahip olan arkadaşlar da beş yıldan sonra yabancı ehliyetleri bittiğinde gene aynı fiyatlarla yenilemeleri gerekiyor. Fakat üç dört ayda çıkan ehliyetler bir iki ayda çıkabiliyor. Onlarınki biraz daha çabuk oluyor. Normalde bir ile dört ay arası ehliyetler çıkarılabiliyor ama arkadaşlar yoğunluktan dolayı biz genelde üç dört ay söylüyoruz. Erken çıkarsa sizin faydanıza. O yüzden yabancı ehliyet alacak olan arkadaşların geniş bir zamanda yani bu işe başlatmaları, son zamanı bırakmamaları, liman cüzdanları da verdikleri adrese uluslararası kargolarla teslim ediliyor arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı dünyanın her tarafında sizlerle beraber. Yayınlarımız Allah ömür verdiği müddetçe devam edecek. Ama ömrümüz tabii ki belli bir yerde sınırlıdır. Onu biz bilmiyoruz. İnşallah çocuklarımızdan temennimiz kanalımızı kapattırmasınlar. Kanalımız ömür boyu, insanlık ömrü boyunca devam etsin. Videolarımızla insanlara hizmetlerimiz devam etsin. Bizden sonra inşallah çocuklarımız eğitim olarak da, iş olaraktan da bizim yaptığımız hizmetleri aynen devam ettirsin. Ve sizin yanınızda olsun. Sizinle beraber dünyadaki tüm denizci ailesine sahip çıksın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.